Eğitim uzun soluklu bir yolculuktur. Bu sebeple sınavlara hazırlığı son yıla bırakmak hiç akıllıca bir yöntem değildir. Mesela 12. sınıfta üniversiteye hazırlanan bir öğrenciyi birlikte ele alalım. Bu öğrencinin örneğin matematikte başarılı olabilmesi için fonksiyonlar konusunu iyi anlaması lazım. Fonksiyonlar konusunu iyi anlayabilmesi için 9. sınıfta üslü ve köklü ifadeleri, onları da iyi anlayabilmesi için 6. ve 7. sınıfta tam sayılar ve tam sayıların kuvvetleri konusunu iyi anlaması gerekir. Yani bırakın LGS hazırlığı, 12. sınıftaki üniversiteye hazırlığın bile 6. sınıftan itibaren başladığını söylemek yanlış olmaz. Özetle eğitim uzun soluklu bir yolculuk olup temelleri küçük sınıflardan başlayarak atmak önemlidir. Tüm öğrencilerimize başarılar dileriz. Hoşça kalın.